Of sevgilim, gülüm, papatyam, sümüklü böceğim. Nasılsın, iyisindir inşallah. Amcaoğulları nasıllar? Görmeyeli bayağı değişmişsin, kilo almışsın. Az ye aşkım az ye, ayı gibi olmuşsun maşallah. Hatırladın mı eski günleri? Sana yirmi sekiz tane kafa atmıştım hani. Sen emaneti çektiğin gibi kırtlağıma dayamıştın anında. Korkudan sıçmıştım altıma. Ama ne yapayım, döner bıçağını görünce çaresiz kaldım. Neyse, anlatacak daha çok şeyim var. Başlayayım istiyorsan. Döner bıçağı demişken aklıma yarım ekmek döner geldi. Karnım acıktı lan, biri bana döner alsın.
Ha, genç büfe.
Bir tane de sigaram olsun yanımda. Markası Marlboro olsun. Çektiğim zaman ciğerlerimde istediğim dumanı. Böyle üfleyince püf diye duman çıksın. Şekilli şekilli olsun böyle. Bu konuyu da geçiyorum aşkım. Beğen duvarındayım. Aynı bir Spiderman gibi. Son beş kişi beğensin fotoğrafımı dostlar. Ben önceki hayatımda Harry Potter'dım aşkım. Bir abra bir kadabra. Ah eski günler ah. Zaman su gibi akıp geçiyor. Aynı sen gibi, aynı yağmur gibi, aynı sel gibi. Falan filan işte, anladın sen zaten. Sana başka ne diyeyim ki bu kadar romantik cümle arasından? Başka romantik ne kaldı ki? Şiire mum dikilse dikeceğim yani, o kadar düşün artık aşkım. Sen beni anlamadın sevgilim. Hep hor gördün, dışladın. Bana bir çelme taktın, iki gün yuvarlandım yerde. Acı bana sevgilim, acı bana Turkcell T L at, S M S'im bitti. Çok konuştum galiba, yarıda kesmek gerekir. Ben seni dağdan, taştan, uçan kuştan, üç yüz kiloluk filden bile çok seviyorum sevgilim. Anla artık ne olur. Elveda can yoldaşım, mevzu arkadaşım, kung fu hocam, elveda, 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 elveda.
Mira mira mira.